Melik harika bir kafa golü attı. Balçova Yaşamspor bir sıfır öne geçti. yirmi yedide Pandev skoru bir bir yaptı kafa golüyle. otuz birde Pandev'in pasında Yasin Öztekin düşürülüyor ve Hamit'in penaltısı, şık penaltısı. Gecenin başarılı kalecisi Engin Kaya'yı ikinci golü kabul etmek konusunda çaresiz bırakıyor. Evet, bundan sonraki senarist ondan başlayan bir atak ve hatalı bir pasla kaybedilen top Bruma süratle gidiyor. En önemli meziyeti süratini kullandı. Bir ara topu Pandev, bir çalım sıyrıldı, vuruyor ve Pandev'in usta işi golü. Usta da değil bu. Ustanın ötesinde bir kelime bulmamız lazım. Virtüöz golü. Bu gollerden pek öyle her zaman izlenmiyor. Karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikası. Pandev
Kalıplı bir oyuncu. Sırtı dönük iyi top tutuyor.
evet iyi sakladı.
Topu kolay kaybetmiyor. Doğru.
Evet.
Solu topu saklıyor.
Şimdi bak, burada attığı o küçük çalım Yusuf Şimşek çalımı.
Attıktan sonra gevelemedi. Bak anında vurdu.
Evet. Evet.
Yani çalım sonrası vuruşu doğru. Çabuk hareket ediyor.
Ve evet, alt köşeye.
Nereye vuracağını da biliyor yani. Çünkü bir saniye gecikse rakip bastı.
Evet. Evet. Bu da herhalde Pandev'in e, dönüşü.
Hazırlamadı Prandelli işte.
Hiç hazırlamadı tabii. Of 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 of. Of, bu ne gol. Bu muhteşem bir gol. İdmanda bile zor atılır. Olcan. Of. Muhteşem bir gol attı. Yani kaleci Engin çağırtacak kaleci ancak tesadüfen çıkartır. Olcan. Ama mükemmel bir orta. Hafif yatıyor ve topun gelişine adeta kaleye ateş ediyor.
Yasin.
Yasin'in asisti. İlk defa bir golün içinde Pandev yok. Ama çok... Evet, bir atakta, bir gol şansı da karşıdan çok şık çalımlarla geldi. Bir de orta, bir kafa ve daha ilk yarı bitmeden beş oldu.
Pan Pandev.
Pandev mi?
Evet.
Pandev. Yasin mi?
Yasin.
Yasin. Aynı adres, aynı ikili. kırk beş artı bir kalkınca kırk beş artı da diyelim yine Pandev. İlk devrede hat-trick yaptı. Hani hat-trick sadece üç gol için kullanılmaz ama biz söyleyelim.
dokuzda öne geçen Balçova Yaşamspor, Melih'in golüyle öne geçen ve sonra yirmi yedi Pandev, otuz bir Hamit penaltı, otuz dokuz Pandev, kırk bir Olcan, kırk beş artı Pandev, beş birlik skor var ve tabii ki hemen e, sormam lazım Levent Tüzemen'e ilk yarı biterken kim durduracak bu Pandev'i? Sinan'ı şu anda. Yasin, Pandev iyi sakladı yine topu. Bir duvar pası, harika bir gol daha.
Sinan Gümüş.
Tek toplar, Sinan Gümüş golle geldi.
Geldi.
Kulübeyi de ayağa kaldırdı. Herkes Sinan'ı alkışlıyor. Verdi, öyle bir yer gösterdi ki buraya at, golü atayım dedi.
Mükemmel bir duvar pası değil mi?
Çok güzel bir duvar pasıydı. altmış ikinci dakika. Sinan maçı altı bire getiriyor. Hani bu da tekrar tekrar izlenmesi gereken gollerden biri. Hüngür hüngür ağlıyor. İlk maçı oyuna giriyor. iki dakika sonra gol atıyor ve arkadaşlarının tebriklerini kabul ediyor. Gencecik bir delikanlının Türk futbolunda doğuşu işte.
Şimdi bunu gurbetçi oldukları için e, Florya'da en çok bunlara abili Hamit yapıyormuş. Yasin de öyle, Koray öyle, Tarık öyle, Almanya kökenli hepsi.
Evet, evet. Evet. Yalnız o duvar pasında e, şu Yasin'in bu hareketi müthiş.
Bu gece asist kralı oldu Yasin.
Yasin asist kralı oldu. Pandev gol kralı oldu. Sinan golü attı. Doğdu. Türk.
Hiç bu kadar coşkulu oynamamıştı ya.
Evet. Yasin'in gol günü değil bugün. Çok şeyi denedi ama sözü esirgemeyelim.
Gol attı. Gol attı.
Şimdi köşe vuruşu kullanılıyor. Arka direk mi? Kaleci Engin başarılı bir tek yumruk yaptı. Girmiyor, kalabalık bir kafa topu ağlarda. Zorluya zorluya golü attı Yekta.
Yekta.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Vurdu olmadı, vurdu kaleciden döndü. En sonunda o gol için çok fazla çabalamıştı, çırpınmıştı. Yekta skoru yedi bir yaptı. bir yedi. Balçova Yaşamspor bir, Galatasaray yedi.
Kağıdımda yer kalmadı. Olcan iki yaptı gol sayısını. sekiz bir. Biraz da kaleci Engin de dağıldı artık yani. Her topta karşımda kalıyorlar. İyi yere vuruyor. Kapalı köşe. Yalnız golün altındaki asist sevgili Tüzemen Sinan Gümüş'ten. Bolat. Çabuk başladı. Hiç maç bitmek üzere filan dinlemiyor Olcan. Yine kütür kütür araya oynanan top. Gol pozisyonu ve dokuz oldu. Herhalde en farklı skor bu oldu.
Yine Yekta.
Yekta.
Oyna, oynamadığı yer dedik ama iki tane attı.
Yani e, oraya kimi koysanız hat-trick yapacak bugün. Yani Hamza Hoca oyunda tutsaymış Pandev'i herhalde altı yedi golle çıkacakmış maçtan.
Bunlar Pandev'in pozisyonları.
Evet. Sol ayak dışı yalnız çok güzel yere bırakıyor. Yekta'da usta işi bir gol. Golün başında evet uzatma oynatmıyor. Yeter bu kadar diyor. Galatasaray.